Merhabalar, çok güzel bir sitenin içerisindeyiz. Doğa ve deniz manzaralı güzel bir daire portföyünü incelemeye geldik. Peyzajıyla dillere destan diyebileceğimiz Akbük'ün tam merkezinde, tam kalbinde çok güzel bir peyzaj alanına sahip, geniş havuz kullanımı olan, ismi gerçekten bilinen, aranılan sitelerden biri burası. Havuz şu an bakım aşamasında, malum hava cıvıl cıvıl, kuşlar cıvıldamaya başladı. Sıcaklıklar artıyor, deniz sezonu yavaş yavaş açılıyor, havuz sezonu da açılıyor. O yüzden artık hem peyzajla alakalı hem de havuzla alakalı sitelerin içerisinde hummalı çalışmalar başladı. O yüzden çok havuz görüntüsünü veremiyoruz ama şöyle sadece havuz kullanımını ve genişliğini göstermek adına şöyle bir açı alabiliriz. Zaten peyzaj ile ilgili genel görüntüye yine videonun sonunda ulaşmış olacaksınız. Güzel bir daire portföyü, aranılan bir site, elit bir site burası. Çünkü böyle kapısından girdiğiniz andan itibaren sizi sanki böyle masal diyarı karşılıyor. Aklınıza gelebilecek her çeşit bitkiye sahip burada. Yani çok güzel bir peyzaj çalışması yapılmış. Cıvıl cıvıl böyle içinizi ısıtacak çok güzel bir portföy, doğa ve deniz manzaralı. Hani böyle lebi derya, panoramik diyebileceğimiz bir deniz manzarası değil ama çok güzel bir hissiyat yaratıyor insanın içerisinde o balkon, o teras alanına çıktığınızda. Şimdi dairemizin içerisine girelim, detaylı inceleyelim. Evet, dairemizin kapılarını sizler için araladık. Zemin katı 1+1 tadında çok güzel bir daire burası. Dubleks 4+1. Hemen şöyle sağ, bugün bu arada çekimde bana Bengi eşlik ediyor. Özlemişiz vallahi beraber çekim yapmayı. Şimdi Gonca da şey yapmasın, alınmasın ama Gonca da zevkli canım. Ama Bengi ile ne zamandır böyle karşılıklı çekim yapmamıştık. Onu da artık ekran önünde görüyorsunuz. Bundan çok da memnunuz. Çok da güzel olumlu dönüşler alıyoruz. Teşekkür ederiz bizleri desteklediğiniz için. Şimdi ana kapıdan girdik. Zemin katta oda kapısının bulunduğu yerde bulunuyor Bengi şu anda. Şöyle hemen yer değiştirirsek zemin kattaki odadan başlayabiliriz. Evet, girdik, hemen sağ kapıdan içeriye girdiğimizde burası yaklaşık 12 metrekare çift kişilik bir yatağın, iki kapılı da büyük bir dolabın sığdığı, kullanışlı. Yani bazen zemin katta oda olur ama hani böyle 9 metrekare, 8 metrekare tek kişilik yatağı böyle sığıştırabileceğiniz ardiyeden hallice diyebileceğimiz odalardan değil, baya baya bildiğiniz büyük, geniş, çift kişilik yatağın sığdığı klimasıyla, bu arada kısmi eşyalı olarak değerlendirin. Yani burada görmüş olduğunuz eşyalar burada kalacak. Hatta daha önce bu evde bir kiracı olduğu için burada denk gelmedim ama diğer tarafta denk geldim. Bazı duvarlarda delikler var, işte tablo asmış vesaire. Onlar da tamir edilip boyanıp size o şekilde teslim edilecek. Buranın en güzel sitelerinden biri.
Şahane. Hatta bence var ya, hani eğer bana 3+1 yeter derseniz mutfağı taşıyın bu odaya. Zemin katta ayrı mutfaklı 3+1 daireniz olmuş olur. Çok da keyifli olur, çok da güzel olur. Bak gene fikrim geldi. Çok da güzel oldu. Yani çok zor bir işlem değil. Yani burayı mutfağa çevirmek. Burası böyle ayrı mutfaklı. En azından giriş hol kısmı bu şekilde bırakabilir. Şimdi normal şartlarda hani mutfak alanı böyle giriş kısmında gibi görünse de hani çok büyük rahatsızlık yaratan bir pozisyonda değil. Dolayısıyla hem salon, normalde salonun bir duvarına da yapılabilirdi ama ne yapılmış? Buradan mevkiden telefonum çalıyor, çok özür dilerim. Hemen şey aldık, 5-1 aldık. <laughs> Bazen unutuyorum sessize almayı. Şimdi dediğim o delikler bunlar işte, yani duvardaki bu delikler kapatılacak, tamiri yapılacak. O şekilde sizlere teslim edilecek. Çok geniş bir salon alanı var gördüğünüz gibi. Yani çok rahatlıkla bir televizyon ünitesi, işte koltuk takımı, işte şuraya şu kısma bir yemek masası falan. Bu koltuk da iri çünkü, yani büyük koltuklardan daha minimalist eşyalar tercih edilirse çok daha keyifli bir dekorasyonla çok güzel bir hale getirilebilir. Mutfak alanımızı gördük. Şöyle bulaşık makinesi, işte buzdolabı, fırın kısmı kullanışlı. Yani bir yazlık için düşünüldüğünde hani burayı böyle şey gibi düşünmeyin. Nasıl diyeyim? Bayağı da bir şey anlatacak gibi böyle <laughs> yaslandım ama nasıl diyeyim? Burası yazlık. Yani daha böyle ne derler? Daha basit çözümlerle daha kullanışlı, yani küçük metrekarelerde büyük işler yapılmaya çalışılıyor ama bu evimiz hem metrekare anlamında hem kullanım anlamında yaz kış oturuma gerçekten çok uygun. Şimdi misafirleriniz geldi, bir el yıkama lavabosu ve WC'ye ihtiyacınız var. Hemen merdiven altı kısmında bir asma klozetimiz, WC'miz, bir el yıkama lavabomuz mevcut. Misafir lavabosu olarak da değerlendirilebilir. Esas mesele, yani esas buranın güzelliği şu. Şöyle hemen gösterelim. Şöyle PVC doğramalarımız, onları da gösterelim. Ay, sinekliği açamadım şöyle. Sinekliğimizi de açıyoruz. Şahane güzel bir manzarası var. Hani bilirsiniz ben hep söylerim, ben dağ manzarasını daha çok seviyorum diye. Küçücük bir deniz manzarası var. Zaten videonun başında da söylemiş. Hani öyle lebi derya bir deniz manzarası yok ama yani böyle manzarası çok güzel. Denize de 650 metre mesafe. Doğa manzaralı, tamamen çam ağaçlarını görebiliyorsunuz. Çok güzel bir peyzaj alanı var. Havuzun görüntüsü o kadar güzel ki inanın hiç o deniz manzarası eksikliğini yaşamıyorsunuz. Şöyle genel anlamda şöyle bir açıdan baktığımızda köprüleri, işte pergole kısımları, dinlenme alanları derken hakikaten çok güzel bir ortam, çok sıcak bir ortam yaratılmaya çalışılmış, çok da başarılı olmuş. Palmiyeleri, çam ağaçları, begonvilleri, aklınıza gelebilecek her türlü ağaç ve yeşillik burada peyzajda kullanılmış. Çok da geniş bir veranda alanı var. Yani buraya veranda diyeyim çünkü balkondan büyük.
Gerçi teras da denebilir. Hani teras, villa tadında böyle teraslı kullanabileceğiniz çok güzel bir alan yaratılmış. Zemin katta zemin kat odayı, mutfak alanını, el yıkama lavabosunu, salonu ve veranda alanını inceledik. Şimdi yukarıya çıkalım. Kalan odaları incelemek üzere. <laughs> Evet, birinci odadayız. Şöyle tavan, burası farklı bir mimarisi var. Zaten çekimin sonunda lütfen hem peyzaj alanına hem de böyle binanın görüntüsüne dikkatlice bakın. Hakikaten yani çünkü iki katlı, yani villa tadında sanki böyle sıra sıra dizilmiş villalar ya da böyle localı özel yaşam alanları. Hani böyle üfürükten isimlerle <laughs> projeleri pazarlıyorlar ya, bilmem ne cennet bahçesi, işte bilmem neyin eli falan filan diye böyle koca koca binaları şey diye satıyorlar yani. Çok acayip. Geçen gün bir rezidansta 2+1 daire sordum büyük bir şehirde. Projesini reklam olarak düştü. Ben de hani fiyat al butonuna basmışım. Hepimiz öyle yapıyoruz ya. 12 milyon gibi bir fiyat söylendi. Niye? İşte biz şöyle bir projeyiz, biz böyle bir projeyiz. Ya büyük şehirlerde o işte 20 katlı, 30 katlı binalarda 12 milyon lira verip mahalle gibi, ilçe gibi tek bir binada yaşamak ne kadar... Yani şuralar dururken oralarda ne işiniz var? Gelin yatırımınızı burada yapın. Yazlık bölgeler hiçbir zaman değer kaybetmez. Her dönemde muhakkak bir alıcısını bulur. Havasıyla, doğasıyla Akbük bir cennet. Sizler de gelin yatırımlarınızı burada yapın. Burası ilk odamız, geniş. Yani odaların hepsi geniş bu arada. Hani sadece çatı dezavantajının yaşandığı alan bile normal bir tavan yüksekliği kadar yüksek. Yani size böyle eğimli göründüğü için, hani burası üst kat olduğu için eğimli görünüyor. Eğimli göründüğü için öyle bir hani kafanıza soru işareti bırakmasın. Benim boyum 1.68. Yani normal bir tavan yüksekliğinden daha yüksek en düşük kotu. Ama buralar çok daha yüksek, çok daha geniş bir tavan yüksekliği var. Odalarda oldukça kullanışlı. Birinci odamızı inceledik. Hemen bu katta banyomuza bakalım. Bir WC'miz, el yıkama lavabomuz, çamaşır makinemiz, su ısıtıcımız, oval bir duşakabinimiz var. Yaklaşık 4,5 metrekare güzel kullanışlı bir banyo alanı. Bu evde bir banyo, 2 WC var. Üst katta burası ortak banyo alanı, ebeveyn banyosu yok. Onu da hemen belirteyim. Son kalan iki odamızı inceleyelim. Karşıda böyle aydınlık odamız. Buradan bir de dışarıya şu şekilde arka... Ha, ben gene... Yok arkadaş. Ha.
Yani şimdi kim ne dese haklı. Bazen alıyor ya bir kapı pencereyi de açamıyorsun falan diyorlar da ne deseniz haklısınız vallahi, bana müstahak yani. <laughs> Burası güzel bahçe alanına bakan, arka cepheye bakan çamaşır kurutmalık balkon alanımız. Şöyle baktığınızda peyzaj alanında dedim ya size, sizin de aklınıza gelmeyecek onca bitki ve çiçeklendirmeye hakim gerçekten. Begonvilinden bir dut var aşağıda. <laughs> Tam da dut zamanı. Vallahi çok keyifli yani gerçekten. Evet, şimdi bu odamızın da tabii çatı kısmı, burada şöyle dezavantaj kısmını gene hissetmiyorsunuz. Çünkü esas hareket halinde olduğunuz alanlar buralar. O yüzden gayet keyifli, çok da şık görünüyor. Yani şuradan şöyle perdeyi kapattığınızda her türlü aydınlığı yaratan bir çatı pencereniz mevcut. Çift kişilik bir yatak, 5 kapılı bir dolap, bir şifonyer rahatlıkla sığmış. Her odamızda klimamız var. Kapılarımız lake kapı, taş gibi. Hani görünüşe bakıp da şey yapmayın. Hani bunlar şey, niye kapı diyorlar ya? İçi boş oluyor ya. Bir şey kapı diyorlar onu bilmiyorum da. Böyle taş gibi yani kapılarda. Her odamızda klimamız var dedik. Burası 3. odamız. Çift kapılı bir dolap konmuş ama bence 4 kapılı bir dolap da rahatlıkla yerleşebilir. Bir de bazı çift kapılı dolaplar böyle küçücük oluyor. Bu onlardan değil. Bu bayağı bayağı dolap yani. Daha böyle yazlıklarda kullanılan basit mobilya çözümleri onlar. Bu bayağı mobilya. Çift kişilik bir yatak, 2 kapılı bir dolap, bir komodin çok rahatlıkla sığmış. Rahat da böyle bir hareket alanı kalmış. Şimdi bu katta 3 odamızı inceledik. Ortak banyo alanımızı da inceledik. Ben verandada çekimi sonlandıralım diyorum. Orada buluşalım. Nasıl güzel esiyor anlatamam size. Nasıl güzel kokuyor anlatamam. Verandada sonlandıralım dedik çekimimizi. Çok güzel bir dairenin incelemesini sizler için tamamladık. Havuzlu site içerisinde, denize 650 metre mesafede. Önü açık yeşil alan. Bakın buranın kapanma şansı yok. Burası belediyeye ait yeşil alan. Yani önünüze herhangi bir binanın gelme şansı yok. Her türlü yeşille iç içesiniz. Çok güzel bir doğa ve dağ manzarası var. Çam ormanlarına bakıyoruz. Önümüz palmiye ağacı, kafamızı çeviriyoruz zeytini, öteki tarafa çeviriyoruz begonvil derken gerçekten yazlık gibi yazlık ama yaz kış oturuma da uygun çünkü sosyal ihtiyaç noktalarına yürüme mesafesindeyiz. Şurada şöyle kahvaltınızı ettiğinizi, cıvıl cıvıl kuş sesleri eşliğinde mis gibi çiçek kokuları arasında kahvaltı ettiğinizi bir hayal edin. Hakikaten. Umarım en kısa sürede güzel alıcısını bulur. Bizler de vesile olursak ne mutlu. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip almayı unutmayın. Açıklamalarını açıklamalar bölümünden ulaşabiliyorsunuz. İlgileniyorsanız bizimle iletişime geçiyorsunuz.
Just remember what I say. Just remember what I say. Just remember what I say. Don't forget to smell the flowers.